Efendim günaydın. Herkese selam olsun Londra'dan. Uzun bir aradan sonra e, tekrardan sizlerle birlikteyim değerli takipçilerim. Bugün e, Londra'nın merkezinden, City'den sizlere bir haber vermek istedim. E, koronavirüsten sonra diyebilirim ki ilk kez e, City bölgesine trenle yolculuk yaptım. Yani Londra'nın merkezine ve bugün e, bir şey gördüm arkadaşlar. Kesin ve kesinlikle e, tren çalışanları, e, underground çalışanları maskesiz trene bindirmiyor. Bunu gördüm bugün. Hatta denedim acaba maske takmadan geçebilir miyim diye. Dedi hayır geçemezsin. El dezenfektesi makinesi konulmuş ve maskesiz trene binemiyoruz Londra'da. Bu çok güzel bir şey. Aslında en başta alınması gereken e, kararlardan bir tanesi. Ama en sonunda alınıyor. İnşallah en sonu olur. Ve tabii ki eleştirilerimin içerisinde yine Boris Johnson var, başbakanımız. Ee, koronavirüsü bayağı bir azaldıktan sonra İngiltere'ye girişlerde karantina uygulamaya başladı. Ne olacak bilmiyoruz ama şu anda İngiltere normala döndü. İngiltere şu anda normalde arkadaşlar. Herhangi bir e, sokaktaki insanların çoğu maskeli, çoğu maskesiz. Sokakta maske takmak zorunda değilsiniz. Benim şu anda takmadığım gibi. Ama e, kapalı alanlarda, efendime söyleyeyim bankalarda, alışveriş e, merkezlerinde, e, az önce de söylediğim gibi trenlerde ve otobüslerde kesinlikle maske şart koşulmuş. Lakin e, herhangi bir ceza yok. Yani e, Türkiye'de e, maske takmayanlara dokuz yüz T L ceza veriyorlar. İnsanlar sağlığını düşünmüyor. dokuz yüz T L ceza yerim diye maske takmak e, istiyorlar. Tabii Türkiye şartlarında dokuz yüz T L ciddi bir e, para. E, birçoğunun ayda, birçok kardeşimizin ayda aldığı maaşı e, neredeyse tamamı diyebilirim. Acaba Avrupa'da da böyle bir şey olsaydı, örnek veriyorum Almanya'da, Fransa'da, efendime söyleyeyim e, Hollanda'da, e, Londra'da, yani Avrupa'nın birçok ülkesinde Türkiye'deki gibi dokuz yüz T L e, değil de örnek beş yüz euro veya beş yüz sterlin ceza gelseydi ya da beş yüz mark, dünya basınında nasıl bir yer alırdı çok merak ediyorum. Ee, bizi özellikle Türkiye'yi her alanda her alanda karalayan Avrupa medyası bu Bunun söylememin sebebi de çok yakında e, turizm açıldı biliyorsunuz. Ama daha net bir e, çalışmalar başlamadı. Lakin turizm açıldığında Türkiye üzerine dünya basını çok gelecek. Onu kastederek söyledim aslında. Neler söylenebilirdi? dokuz yüz T L, dokuz yüz T L'lik ceza için. Efendime söyleyeyim neler söylenecek dokuz yüz T L e, ceza için? Efendime söyleyeyim e, otobüslerde, trenlerde maske kullanması. Avrupa'da da aynı şey olsaydı dünya basını neler yapardı? Çok merak ettim. Ama bunu zaten merakımı giderecekler. Ee, malumunuz biz basınız ve dünya basın kartı kullanıyoruz arkadaşlar. Her şeyden az haberimiz oluyor. Basın olarak her şeyi görüyoruz, duyuyoruz, biliyoruz. Ben şeyi e, söylememin sebebi dünyada da beş yüz pound ya da beş yüz dolar ya da beş yüz euro ceza olsaydı nasıl bir baskı olurdu diye, nasıl, nasıl bir haber olurdu diye merak etmiştim. Bunun da e, yakında göreceğiz gibime geliyor. Çünkü İngiltere'de bu yolda e, ilerlemeler olduğuna inanıyorum. E, tamamen bitmedi. Çünkü herkes koronavirüs tamamen bitecek diye düşündü ama kesinlikle tamamen bitmedi. Ve İngiltere basını hala daha e, gerçek haberleri yansıtamıyor arkadaşlar. Gerçek haberler yansımıyor, yansıtılamıyor daha doğrusu. Ciddi e, sorunlar hala Londra'da var. Ciddi problemler hala Londra'da var. E, Allah sonumuzu hayır getirsin diyorum. Herkes bir dünya genelinde ikinci dalga bekleniyor arkadaşlar. Dünya genelinde ikinci bir dalgadan bahsediliyor. Bu gerçek mi? Acaba ikinci bir dalga bize nasıl, e, neler getirecek? İkinci bir dalgada ne olacak? Bunları biz basın medya grupları olarak paylaşıyoruz. Lakin yeterli bir, e, gerekli bir ciddi bir haber de bulamıyoruz daha doğrusu. Sadece dilden dile dolaşan ikinci bir dalga, ikinci bir dalga. Lakin bir ikinci dalga e, gelmez diye umu-, umut ediyorum. Gelirse de işte o zaman gerçekten bunun e, benim en baştan beri söylediğim gibi bir e, üçüncü Dünya Savaşı olduğunu inanacağım. Çünkü bu elimizde olan, yani bu virüsü çıkaranların elinde olan bir durummuş. O zaman ka- kanıtlanacak diye düşünüyorum. İstedikleri zaman birinci dalga, istedikleri zaman ikinci dalga, belki üçüncü dalgayı da çıkartabilirler. E, bu nedenden dolayı e, şimdilik tereddüt içerisinde e, biz de bekliyoruz. Dediğim gibi Londra'da trene, otobüslere, kapalı alanlara kesin ve kesinlikle maskesiz girilmiyor. E, herhangi bir ceza yaptırımı yok. Lakin her anda olabilir. E, Boris Johnson'ın e, aklı sonradan çalışıyor biraz. Çünkü başta yapması gereken karantinayı Sokağa çıkma yasağını olayın tam ortasında yaptı. En sonunda sokağa çıkma yasağı şey, ulu, yurt dışından gelenlere karantina uygulandı. Ve en sonunda da maske takma yasağı uyguladı. Yani sonları yapan, sonlardan başlayan bir başbakanımız var. İnşallah bu da bizim sonumuz olmaz Londra halkı olarak, İngiltere'de yaşayan gurbetçiler olarak ve İngiltere'de yaşayan insanlar olarak diyeyim. Ee, kendinize iyi bakın. Bir sonraki haberimizde yine görüşürüz. Lütfen sayfama abone olmayı unutmayın değerli izleyenlerim. Ee, hoşça kalın. Londra'dan, Londra merkezinden, Victoria'dan herkese selam olsun.